Hoş geldiniz. Sağ olun. Nasılsınız? Başkanım hoş geldiniz.
Antrenman salonumuz var.
Büyük salonla beraber 3 oluyor.
Evet.
Tamam. Bunun taban 2000 metre ama üstte de bir şey var. Böyle daha asma katı var yani.
Asma katımız L şeklinde.
Çekme katı var.
Toplamda 2800 metrekarelik bir inşaat yapmış oluyoruz burada.
Tabii. Ya bu çok kıymetli bir yatırım ya. Bu bölgemiz için çok kıymetli yani. Çok değerli. Allah razı olsun vekilimizin de gayretleriyle.
Toplam alanımız 7,5 dönüm, 7400 metrekarelik bir alan.
İnşallah.
Diğer yerlerde yeşil alan, otopark falan böyle bir düzenleme.
Tabii otoparklarımız var, şeylerimiz var. Çok böyle cici bir şey çıkacak inşallah bittiğinde.
Aynı zamanda başkanım bildiğiniz gibi Akhisar Meydanı ile burayı bir bütün camiye
Tabii meydanla bütünleştireceğiz bunu inşallah.
Meydanla beraber bütün olacak
kadar bir meydan
Çok güzel olacak
inşallah.
düzenlememiz olacak.
Mesut abi. Çiçek gibi olacak inşallah.
Çok önemli.